Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Bugünkü dersimiz Subhaneke'yi göreceğiz. Her tekbir, namazda her tekbirden önce, Besmele'den önce okuduğumuz Subhaneke'yi göreceğiz. Önemli bir yer bu da arkadaşlar. Burada kısa bir bölüm var. Orayı sadece cenaze namazı kılarken okuyoruz biliyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bu da çok önemli. Sık sık kullandığımız yerlerden, ayetlerden olduğu için arkadaşlar, dualardan olduğu için. O yüzden arkadaşlar buraya düzeltmemiz lazım. Bismillah başlayalım mı? Başlayalım. Çok kolaydır bu arkadaşlar. Çoğunuz biliyorsunuz aslında da. Ama şimdi burada bazı yerler var. Çocukluğunuzda ezberlediğiniz için kalıplaşmış, şablonlaşmış. Oraları düzeltelim inşallah. Peki. İlk iki taneyle başlayalım. Subhaneke diyor adam. Sübü. Burada B var. B kalkale harflerinden demiştik değil mi? Sübü. Patlatacaksın bunu. Özellikle cezim geldiği için. Sübü. Bakın ne diyorum? Sanki yarım bir hareke koyuyormuşum gibi B harfine. Şu B'dir arkadaşlar bakın. H'yı görmeyin bak. B'de ne var? B'de cezim var. O yüzden patlatmak, patlatmak zorundasınız. Sübü. Sübü şeklinde. Ha neke. Okuyalım. Sübhaneke. Sübhaneke. Biz talim dersi alırken ben bir hafta Sübhaneke'yi geçememiştim. Hocam diyorum okumaya geldim. Ne okuyacaksın? Sübhaneke. Yürü diyor. Sübhaneke diye bir şey yok. Bak Sübhaneke diyorsun. Sübhaneke. En azından okunuşa yakın bir söyleyiş olması lazım yani. Peki arkadaşlar. Sübhaneke. Sübhaneke. Burada Rabbimizi tenzih ediyoruz yani. Sübhan olan sensin ya Rabbi diyoruz inşallah. Allahümme. Burada Allahümme yazıyor. Doğru mu? Allahümme değil. Önceki çünkü elifte hareke yok. Direkt K'yi lama bağlayacağız. Ama e, şöyle okuyacağız. Önce onu söyleyeyim. Kella, kella. Lafzatullah'tan önceki harfin harekesi üstünse lafzatullah'ın lamı kalın okunur demiştik. Kuralı söylüyorum şu anda. Kella, kella. Eğer şu K'de esre olsaydı ki okuyacaktık. Killa, şapkalı A koyacaktın. Killa, tamam mı? Görmüştük bunu lafzatullah'ta. Daha Elif Ba derslerinde görmüştük. Toplu okuyalım. Subhanekallahümme. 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 Hü. Serbest bırak, göbekten gelsin. Subhanekallahümme. Evet. V. V harfi.
Şu hareke B'ye aittir. B, şu üstün H'ya aittir. Ve B, H. H'yı ne yapıyorsun? Mime bağlıyorsun. Bakın şu cezim mime aittir. Ve bi ham ve bi ham di. Ve bi hamdi. E, K'de üstün var. Durak sonu olduğu için cezime dönüyor otomatikman. Ve bi hamdik. Ve bi hamdik olarak duruyorsun. Okuyalım toplu. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Subhaneke Allahümme ve bihamdik dedik. Geçtik arkadaşlar. Ve tebarake. Şuraya kadar gelelim. K'yi bağlayacağız şimdi. Ve tebarake. Tamam mı? Ra'yı kalın okuyacaksın. Ve tebarake. Ra. Hakkını çıkartalım. Ve tebarake. Hepsi ince bakın. V, T, B. B'yi uzatıyoruz. Uzatırken çünkü biraz kalınlaştırıyoruz. İnce harf ama. K. Hepsi ince harf. Sadece Ra'yı biraz aradan sıyır. Kalın olduğu hissedilsin. Ve tebarake. Ve tebarake. Ve tebareke esmük değil. Ve tebareke esmük değil. Ve tebera. Ve tebera. K'yi bağlayalım S'ye. Kes. Mük. Durak sonundaki neye dönerdi? Cezime dönerdi. Ve tebârekesmük. Ve tebârekesmük. Ne kadar kolaymış değil mi? Ve teala. V ince, T ince, A kalın. Herhangi bir değişiklik yok. Olduğu gibi uzatıyorsun. Lam harfi ince harf olmasına rağmen uzatıldığı için biraz kalınlaştırıyoruz. Ve teala. Ve teala. Evet, burada D çoğu zaman T'ye dönüyor. Yapmayın onu. Cettük demeyin. Ceddük. D harfi kalkale harflerindendi. Patlaması gereken harflerdendi. Ceddük. Cim de öyle. Ceddük. Hakkı bu. Ceddük. Dü'yü ne yapıyorsun? K'ye bağlıyorsun, duruyorsun. Okuyalım bir daha. Ve teala ve teala ceddük ve teala ceddük ve celle. Bu cenaze namazındaki e, okuduğumuz bölüm. Ve celle ve celle F ne? Peltek F arkadaşlar. Tek tırnağı var. Peltek S. Nun harfi dört elif uzatılıyor burada. Med var çünkü ama en az iki tane uzatıyorduk biliyorsunuz. Fena. Neyi biraz kalınlaştıralım. Fena. Ük uzatmıyor arkadaşlar. Şu harf, e, şu hareke e, hemzenin Ü'yü K'ye bağlıyorsun, duruyorsun. Ve celle fena ük. Peltek S'nin de hakkını verin. Ve celle fena ük. Ve celle fena ük. F'yi ince okuyalım arkadaşlar. Evet. Ve la ve la med var, uzatıyorsun. Ve la en az iki tane demiştik. İlahe. Bunu bir elif uzatıyorsun. İlahe. Ve la ilahe. Gayruk duyuyorum sanki. Gayruk yok.
Arapçada G harfi yok. G var, K var arkadaşlar. K'nın biraz yumuşak halini e, aşereyi taklit yapanlar okuyabilir ama bizim öyle bir şeyimiz yok, lüksümüz yok. Ya K okuyacaksın K'yı ya da G. Şu harfe çoğu zaman ve la ilahe gayruk diyor adam. Ve la ilahe gayruk. Yok arkadaşlar. Gayruk. Yumuşak G değil mi? E, yumuşak G dememiş miydik bunu Türkçe'ye benzeyen? Bu, bu harf gayn'dir. Ayn, gayn diyorduk ya. Ve la ilahe gay. Gay. Hakkı bu. Gay. Ga diyorsan hemen değiştir. Ve la ilahe gayruk. Ru ikiye bağlı dur. Ve la ilahe gayruk. Ve la ilahe gayruk. Okuyalım mı? Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebârekesmük ve teâlâ ceddük ve celle senâük ve celle senâük ve la ilahe gayruk ve la ilahe gayruk. Dersi bitirdik arkadaşlar.